Merhaba, ben Burak. Bugün sizlerle sıfırdan rig kurulumu için parçaları montaj yapacağız. Daha sonra yazılımsal olarak da ne yapmam gerektiğini göstereceğim. Bu ve bundan sonraki videoları izlediğinizde sıfırdan tek kart da olsun, 12 kart da olsa bir rig kurabileceksiniz. Bunun için elimde 4 tane kartım kaldı benim. Diğerlerini taktım. Gördüğünüz gibi. Bunlar eski kartlar, söylemiştim size. 5 yıllık, 4-5 yıllık kartlar, RX 474 GB kart bunlar. Elimde 4 tane var şu anda. Bu 4 tanesini montaj yapacağız şimdi sizlerle beraber. Burada gördüğünüz gibi anakartım var. Üstünde işlemci. Bunları şimdi sökeceğim. Tekrar montajını yapacağım. Size de göstereceğim. Genelde 6 ya da 8 kartlık rig kurun arkadaşlar. Bunun sebebi de eğer olası bir arızada, olası bir sıkıntıda 12 tane ekran kartının durmamasını içindir bu. 6'lı rigde bir sıkıntı oldu. Durduğu zaman 6 kartınız durur. Eğer 12 kartı 2'ye bölerseniz 2 rig olarak 6 kartınız durur. Direkt arka 6 kartınız çalışmaya devam eder. Siz o sıra o işte uğraşırsınız, yaparsınız ama 12'lik tek rigde bir kartta sıkıntı olduğu zaman ya da rigin bir yerinde sıkıntı olduğu zaman 12 kartın birden durması demek bu. Bu da tabi 10 dakika, 20 dakika, 1 saat, 2 saat 12 kartta iptal olması demek. Onun için genelde 6 ya da 8'de yapıyoruz. Ve diğer işi bilenler de öyle yapar. 6 ya da 8'li kurarlar. Müdahale etmesi daha kolaydır. Sisteme çok fazla yük binmez, daha az sorun çıkartır gibi nedenlerden dolayı 6 ya da 8'li kurarlar. Ki ben de öyle kuruyorum zaten. Tabii elektrik gidip gelince rigler duruyor. Onun için de yapmamız gerekenler var. BIOS'ta ayar yapıyoruz. Elektrik geldiği zaman şak diye anakart kendisi devreye giriyor ve hiveos'a geçip zaten kendi boot olup kazmaya devam ediyor. Elektrik geldiği zaman. İnternette de aynı şekilde. Biz sıfırdan rigimizi kurmaya başlayalım. Şimdi kameranın açısını değiştireceğim ben size. Tepeden göstereceğim nasıl ne yaptığımızı. RAM'leri ve işlemciyi sökeyim. Acele etmiyoruz. Yavaş yavaş. Mümkün o kadar az hata yaparak, hiçbir parçaya zarar vermeyerek kurulumumuzu yapalım. Şimdi öncelikle dikkat etmemiz gereken konu işlemcinin takma şeklimiz. Intel'lerde anakartın üzerinde ayakları var. AMD'nin bu modelinde ise tırnaklar, ayaklar gördüğünüz gibi işlemcinin üzerinde. Bunu kırmadan doğru pozisyonda takmamız gerekiyor. Zaten burada gözüküyor tırnakların şekli. Üçgenler köşelerde, biri büyük, birisi küçük. Bunu normal yavaşça hiç bastırmadan çok sakin bırakıyoruz. Kendi lap diye girmesi lazım. Girdi zaten kendisi. Bunu kapatıyoruz. Daha sonra pasta yoksa pastamızı sürüyoruz üstüne.
Bu şekilde sürdük. Tamam. İşlemciyi zaten taktık. Fanını zaten AMD'lerde biraz daha basit yapmışlar. Tırnağı şuradan geçiriyoruz. Buradan da şöyle taktığımızda bu kadar. İşlemci fanımızı takıyoruz. O da tamam. RAM zaten çok kolay bozulan bir parça değil. Ama tabii elimizi iç tarafları sürmüyoruz. RAM'imizde tırnağı var. DDR3'ler DDR3 anakart, DDR4'ler DDR4 anakartı oluyorlar. Bu DDR3 var üzerinde. Bunu bu şekilde montajımızı yapıyoruz. Bu kadar aslında. Daha sonra ekran kartlarımızı Riser'la beraber anakarta bağlayacağız. Şimdi yavaş yavaş asıl mevzuya geliyoruz. Şimdi burada dikkat edeceğimiz ve dikkat edeceğimiz önemli bir şey var. Bütün ekran kartlarını riser'larla beraber takıp açmıyorsunuz. Eğer 4'ünü ya da 5'ini 6'sını birden takıp açarsanız birisi görmezse tek tek takıp tek tek bakmanız gerekiyor. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bir tanesini takıp bilgisayarımızı açıyoruz. Gördü mü gördü. Sıkıntı yok o zaman. İkincisi ekran kartını riser'la takıyoruz. İkincisini de açıyoruz. Gördü mü gördü. Bu şekilde 3, 4, 5 diyerek devam ediyoruz. Şimdi riser'lar da aldım geldim. İki çeşit riser kullanıyorum ben. Tabii daha fazla çeşit vardı. Genel tercih edilen versiyon 06C elimdeki gördüğünüz gibi. Bir de versiyon 08S var. Bunda 3 tane güç çıkışı var gördüğünüz gibi. İstiyorsanız 6 pin kullanıyorsunuz. İstiyorsanız SATA'dan bağlıyorsunuz. Bunda tek altılı çıkış var. 6 pin çıkışı var sadece bunda. Bunda 08S'te ise 3 tane güç çıkışı var gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi 3 tane güç çıkışı var. Bunlardan istediğinizi kullanabiliyorsunuz. Tabi şöyle bir şey var. Bir tanesini takıyorsunuz güç için. Yani üçünü birden takarsanız <laughs> olmaz. Yakar gider. Sadece 6'yı kullanıyorsunuz ya da SATA ya da diğerini kullanıyorsunuz. Hangisi? Sadece bir tanesini takıyorsunuz tabii ki. Şimdi kablomuz var. Bu da anakarta giren PCI slotuna, bu da anakartın PCI slotuna giren aletimiz. Riser'ın devamı şu şekilde takacağız biz buna. Şimdi diğer işimize geçelim. Power supply pusu olarak Everest'in EPS 1650 modelini kullanacağım ben. Benim zaten güç çıkışları işime yarayacak. 12 tane artı 6, 6 PCIe çıkışı var bunda. Yani olan malzemeler bunlar. Gerekli malzemeler. Anakartımız, işlemcimiz, RAM'imiz var. Ekran kartımız da var. Riser'larımızı aldık. Power supply'imiz de hazır. Şimdi bunun montajını yapacağız. Şimdi montajını neye yapacağız? Ben şoka gittiğimde orada şöyle bir şey buldum. Gördüğünüz gibi böyle bir raf vardı. Benim de hoşuma gitti. Böyle bir raf aldım. Bu 35 lira falan zannedersem bu raf. Şimdi bunu nasıl montaj yapacağız? Şimdi beraber yapalım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya.
Kısa devre olmasın diye altına anakarttan çıkan süngeri kullanacağım. Sonuçta toz boyası var ama ne olur ne olmaz. Biz işimizi garantiye alalım. Hiçbir şeyimizi yakmayalım. Sepetimize anakartımızın montajını yaptık. Umarım rahat görüyorsunuzdur. Ekran kartlarımızın montajını yapalım. Tabii dediğim gibi tek tek takacağım. Tek tek her taktıktan sonra bilgisayarı başlatacağım ve Windows ortamında görmüş mü diye kontrol edeceğim. Windows ortamında dördünü birden gördükten sonra hiveos hard diskimi takacağım. Bugünlük bu kadar olacak. Çünkü programın bayağı bir detaylı. Hiveos'tan üyelik alacağız, Binance'dan cüzdan alacağız falan. Onu daha sonraki videoya çekeceğim. Sadece bunu bugün montajımızı yapacağız. Tamamlayacağız. Önce riser'ımızı takıyoruz. Gördük, tırnakları var. Taktık. Arkadan da tık tık diye tıkladık. Tamam. Daha sonra USB kablomuzu takıyoruz. Tamam. Şimdi bunun montajını yapalım. Ve ilk ekran kartımızı taktık. Şimdi siz diyeceksiniz ki şunu nereye koyacaksınız? Gördüğünüz gibi. Daha sonra bunu sabitleyeceğiz kablo klipsiyle. Şimdilik böyle koyalım. Önce güç kablomuzu takıyoruz. CPU kablomuzu takalım. Bu da tamam, kontrol ediyoruz. Güzel. Şimdi taktık. Bunda Windows var. Bunu öylesine şuraya koyalım. SATA'yı takalım. Gücümüzü bağlayalım SATA'dan. Dedim ki bunu niye böyle yaptım? Ekran kartı şimdi Windows'ta görecek mi ona bakacağım. Riser'ın anakarta girecek ayağı var. Onu slotumuza takıyoruz. Herhangi bir PCI slotuna takıyorsun. Şöyle göstereyim. Bakın bunda da 5 tane var. Şuraya şu çentik arkaya geliyor. Zaten anakartın uç tarafına geliyor. Şu şekilde takıyoruz. Aynı şekilde şöyle göstereyim. Burada şu küçük yerlere de takıyoruz. Bunların hepsi PCI slotu. Buradaki anakartı taktık. SATA kablomuza takıyoruz.
Şimdi ekran kartımızın güç kablosunu 8 pinle onu bulalım şuradan. Tabii bu kablonun böyle dağınıklığını düzelteceğiz. Ama şimdilik böyle dağınık kalsın. Yani şurada ekran kartının 8 pin görüyorsunuz güç kablosu var. Bunu alıyoruz. Zaten tırnakları var. Tırnaklarını şöyle çak diye geçiyoruz. Oturtturmadım ama aynı bu şekilde. Orada da aynısını yaptım. Ekran kartı güç kablosunu taktık. Şimdi Riser'ın güç kablosunu takıyoruz. 6 pini buraya yetişte takacağım. Güç kablomuzu taktık. Riser'ın güç kablosunu taktık. Ekran kartının güç kablosunu taktık. Ekran kartının diğer riser ucunu anakarta montajını yaptık. Hard diskimizi taktık. Şimdi monitörü takıp ekran kartını, benim şimdi Mining Edition olduğu için Sapphire'in üstünde hiç çıkış yok. Aynada gördüğünüz gibi bundan bir tane kalmış. Aynada hiç çıkış yok. Onun için anakartı takıyorum. Şimdi bir konuda daha sizden bahsedeyim. Bunda power soketini takmıyoruz. Power soketini takmıyoruz bunda. Şurada zaten üstünde yazıyor power butonu hangisidir diye. Power butonuna tornavida ya da ona benzer bir şey kısa devre yaptırıp öyle çalıştırıyoruz bunu. Tamam mı? Çünkü power butonu yok. Zaten BIOS'tan da ayar yapacağız. Her elektrik geldiğinde kendi açılacak. Ondan sonra buna zaten ihtiyacımız kalmayacak. Ama şimdi ayar yapmak için tabi buradan kısa devre yaptırıp açacağız. Gördüğünüz seçeneğe geliyoruz. Yeni anakartlarda biraz daha farklıdır. Ama illaki vardır. Yok diye bir şey yok. Buraya geldik. Daha sonra AC Batch Function diye bir bölüm var. Oraya geliyoruz. Full on diyoruz. Bu ne demek? Her elektrik gidip geldiğinde ya da siz pusunun fişini taktığın, elektrik fişini taktığınızda kendisi herhangi bir kısa devre yaptırmadan anakartın üzerine kendisi otomatik açılması demek. Şimdi ben elektrik gidip geldiğinde ya da pusuyu kapatıp açtığımda artık bundan sonra kendisi açılacak. Bu kadar. BIOS'tan tabii benim BIOS'umda yapacağım işlemler bu kadar. Telefon yapıp ayarları kaydedip çıkıyorum. On tuşuna bastığımda, yani açma kapama butonuna bastığımda kendisi açılacak.
Gördüğünüz gibi. Bundan sonra hiçbir şekilde kısa devre yapmak ya da oraya buton bağlamamız gerekmiyor. Elektrik gidip geldiğinde kendi açacak artık bundan sonra. Ekran kartımı taktım. Tekrar kontrol ediyorum. PCI slotumuzu taktık ekran kartında. Ekran kartının kablosunu taktık. Daha sonra Riser'ın tekrar kablosunu taktık. Power kablosunu. Hepsi hazır. Şimdi startı veriyoruz. Yani açıyoruz. Bakın hemen ekran kartımız fanları dönmeye başladı. Tekrar monitöre geçelim. Aygıt yöneticisine girip ekran kartım, birinci ekran kartımızı görmüş mü görmemiş mi bakalım. Evet, ilk ekran kartımızı taktık ve olmuş. Sıkıntı yok. Gayet güzel. Şimdi 2, 3 ve 4.'yü takacağız. Bilgisayarı kapatıyoruz. Tekrar aynı şekilde gördüğünüz gibi. Tırnaklar var zaten eşit. Riser'ımızı, ekran kartımızı takıyoruz. Şuraya da 6 pin güç kablomuzu takacağız. İkinci ekran kartımızı da taktık. Gördüğünüz gibi. Pusunun power'ını açalım. Bakalım. Evet. Çalıştı. Evet, ikinci ekran kartımızı da taktık. Gördüğünüz gibi ikisini de görmüş. Birisi 4, ikisi de 470. Biri Asus, biri Sapphire'in. Üçüncü ekran kartı montajını da yaptım. Şimdi son kartımızı montaj yapıyoruz. Anakartı böyle montajladık. Tepeden astık. Şöyle tepeden de göstereyim. Anakartımızı da şuraya. Gördüğünüz gibi 4 tane RX 470 hizmi gördü. 1, 2, 3, 4. Tamam. Montajımız tamam. Gerçekten yani ben çok beğendim. Sanki bu dekoratif bir ürünmüş gibi evinizin istediğiniz köşesine koyabilirsiniz. Bilgisayarın yanına, bilgisayar masasının üstüne, nereye isterseniz bu şekilde bırakıp çalışmaya hazır vaziyette kullanabilirsiniz. Tabii bu evet, rig montajımızı bitirdik. Keşke kartım olsaydı şuraya bir 4 tane daha takabilseydim. Toplam 8 ya da 6 olsaydı daha güzel duracaktı. Biraz boş kaldı yan taraflar. İnşallah kısa zamanda alırsam oralara eklerim. Şöyle çevireyim.
Anakart, ekran kartlarını tek tek takıyoruz. Her taktığımızda Windows'ta açıyoruz ya da hiveos'ta açıyoruz artık, yani ne kullanıyorsak. Zaten hiveos ve hesap açmayı, cüzdan, her şeyi size göstereceğim. Anakartı gördüğünüz gibi dikey olarak kasasına montajını yaptım. Yine ekran kartlarını dik olarak montajını yaptım. Yani vampir gibi böyle sarkıtıyorlar. İnternette falan yurt dışında görüyordum. Çok hoşuma gidiyordu. Bugünlük bu kadar. Bundan sonra cüzdan açmasını ve hiveos kurmasını inşallah göstermeye çalışacağım. Tabii ben de dedim, her zaman söylüyorum, çok şey bilmiyorum. Bildiklerimi aktarıyorum. Tabii yeni yeni şeyler de öğrenmeye çalışıyorum. Başka insanları dinleyerek, izleyerek. Umarım hoşunuza gitmiştir ve böyle bir materyal bulursanız hiç kaçırmayın, alın. Çünkü fiyatı da çok uygun. Normalde ben ahşap rig kasasını bu fiyata getirmiştim. 32 TL falandı. Bu hazır ve toz boyalı, siyah, bayağı şık görünen bir kasasında 30-35 TL'ye aldım. Bunu evinizin istediğiniz bir köşesine de koyabilirsiniz. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Memnun kalmışsınızdır. Yine sormak istediğiniz soruları yorum kısmına yazarsanız kimseyi boş geçmiyorum. Emin olun, herkese cevap vermeye çalışıyorum. Çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.